Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Kendini sevme ve iyileşme için yoga programına hoş geldiniz. Hayatı doyasıya yaşamak ve tüm canlıları koşulsuzca sevebilmek için önce kendimizi sevmemiz gerekiyor. Bunun için tüm canlıları kucaklayın, teknikleri düzenli uygulayın ve koşulsuz sevgiyle yeni bir hayata merhaba deyin. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Tam yoga nefesi. Ayaklarımız 50 santim aralık, kollar gövde yanında. Nefesi verin, akciğerleri boşaltın. Nefes alın, karnı şişirin. Almaya devam, göğüs genişliyor. Devam, omuzlar yükseliyor, akciğerler tam doluyor. Nefesi verin, karnı içeri çekin. Göğüs iniyor, omuzlar iniyor. Tam boşaltıyoruz. Nefes alırken karın duvarınızı öne doğru iyice itin, karnınız tam şişsin. Almaya devam ederken göğüs öne, yana, geriye doğru havayla doluyor. Daha sonra omuzları yukarı doğru ittirin, akciğerlerin üst kısmını havayla doldurun. Nefesi verirken de karnı iyice tam çekin, göğüs kafesini indirin, orta kısmı boşaltın. Omuzları indirerek üst kısmı boşaltın. Zihinsel durum berrak, dikkatli ve odaklı olmalı. Kalp rahatlıyor, solunum derin ve yavaş hale geliyor. Sinir ve zihin rahatlıyor. Kana endorfin salgılanıyor. Korku, endişe gideriliyor. Şimdi duruşlara geçiyoruz. Ardha Natarajasana. Nefes al, sağ kolu yukarı kaldır. Ver kalçalardan öne eğil. Gövde baş aynı hizada. Sol el kalça yanında. Sol bacak dümdüz arkaya hizalı. Göğüse odaklıyız. Nefes al, doğrul, ayak yerde. Ver kolu önden indir. Nefes al, sol kol yukarı. Ver kalçalardan öne eğil. Gövde baş aynı hizada. Sağ el kalça yanında. Kol bacak dümdüz. Arkaya gövdeyle aynı hizada. Nefes al, doğru. Ayak yerde. Ver kolu önden indir.
Namaskarasana. Nefes al, omurgayı ger, ver ayakları 50 santim aralık. Nefes al, kolları öne uzat, avuçlar bitişik. Ver aşağı hareket et, çömel. Yere bak. Nefes al, başı kaldır. Ver kolları bük, göğüs önünde. Gövdenin alt kısmına odaklıyız. Nefes al, kolları indir. Ver, otur, bacakları uzat. Paschimottanasana 2. Nefes al. Bacakları kucakla. Nefes ver, öne eğil. Başını dizlerine yaklaştır. Pelvis bölgesine odaklıyız. Nefes al, başı kaldır, ver doğru. Dvapada Urdhva Ardha Matsyasana. Avuçları yukarı bakacak şekilde kollar yanlarda, sırt üstü uzanıyoruz. Nefes al. Beline kavis ver. Kolları arkada birleştir. Başın tepesini yere daya. Nefes ver. Bacakları birleştir. Yukarı kaldır. Göğüs bölgesine odaklıyız. Nefes al. Bacakları indir. Ver, başı kaldır. Kolları çıkar. Sırt üstü uzan. Vrishabhasana 1 için yüzüstü dönüyoruz. Eller üst üste, alın ellerin üzerinde.
Nefes al, eller omuz hizasında. Ver, doğrul, emekleme pozisyonuna al. Nefes al, verirken sol kolu yukarı kaldır. Göğüs bölgesine odaklan. Nefes al, kolu indir. Nefes ver, diğer kolu kaldır. Göğüs bölgesine odaklan. Nefes al, kolu indir.
Nefes ver, dizlerinin üzerine otur.
Hamsasana 1.
Nefes al, öne hareket, elleri yere koy. Nefes ver, ellere dayan, emekleme pozisyonu.
Nefes al. Öne doğru eğil. Alnı yere koy. Nefes ver, kolları başın üzerinde. Avuçlar yerde olacak şekilde yere koy.
Nefes al, kollar geri, Vrikshapasana emekleme pozisyonu. Nefes ver, yüzüstü uzan, eller üst üste, alın ellerin üzerinde.
Hasta Baddha Nagasana. Nefes al, eller omuz hizasında. Ver, destek al, doğru. Kalçalar topukların arasında, eller uylukların üzerinde. Nefes al, dizlerin üzerine kalk. Ver, dizlerini 30 santim yanlara aç. Nefes al, elleri boyun arkasında kenetle. Ver, vücudunu hafifçe geriye eğerek başı yukarı çevir. Göğüs bölgesine odaklıyız. Nefes al, vücut öne, baş öne. Ver, elleri aç, gövde yanında. Al, otur, ver, eller uylukların üstünde. Eka Hasta Supta Vajrasana.
Nefes al. Elleri arkada yere daya. Parmaklar ayak ucuna bakıyor. Ver, sağ kolu yukarı kaldır. Başın üzerine uzat. Arkaya eğil. Başını arkaya sarkıt. Göğüs bölgesine odaklan. Nefes al, doğru. Kolu indir. Ver, arkadaki kolu geri al. Vajrasana. Nefes al. Elleri arkada yere daya. Ver, sol kolu yukarı kaldır. Başın üzerine uzat. Arkaya eğil. Başını arkaya sarkıt. Göğüs bölgesine odaklıyız. Nefes al, doğru. Kolu indir. Ver, arkadaki kolu geri al. Eller uylukların üzerinde. Gevşeme için yüzüstü uzanıyoruz. Eller üst üste, alın ellerin üzerinde.